Evet.
Abi bak nereye işlersin ben çok tehlikeli bak.
Bakın bakalım.
7
Osman abi buraya bak.
Su.
7 Mart Perşembe günü biraz balık yakaladık.
Adam 4 kişilik bir av.
Evet, 4 kişilik, 4, 3, 5 kişilik.
4 4.
Evet, burada şu balıkların sahibinin almadığı için oraya koyduk. Şöyle. Evet. Bugün avımız nasıl geçti?
Vallahi her şey çok güzeldi. Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Osman Kaptan.
Gayet gayet olumlu, verimli geçti yani. Çok sağ olun.
Evet.
Suat Kaptan'dan kaptanlık ders alıyoruz aynı zamanda. Çok iyi bir balık avı oldu. Her hafta buradayız.
Hayırlısı.
Hayırlısı inşallah.
Evet.
Yaparsa Suat Kaptan yapar. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Teşekkür ederim Suat Kaptan. Artık ne diyeceğimi bilmiyorum ben ama Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun. Hadi bakalım rast gelsin.
Eğitim seviyesi çok yüksek bir balık avı oldu.
Neydi?
Makinemiz,
Hadi bakalım rast gelsin toplu olarak.
makinemiz.
Makinelerden ses gelsin.
Makinalardan ses gelsin.
Gelsin.